Başlat bakalım. Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun diyorum. Ee, ve sizlere sevgiyle bir birliktelik sunuyorum canlarım, cananlarım. Evet, açıyorum bakalım. Evet, bakalım Yengeç Burcu'nu e, Ekim ayında ne bekliyor? Evet, Ekim ayı falları ve Yengeç Burcu'ndayız. Bakalım yengeçlerimi neler bekliyor? Evet, Kılıç Şövalyesi geldi. E, para e, dokuzlusu geldi açıkçası burada. E, maddi imkanlar, ay kartı, gizli duyguların açılması, gizli olayların ortaya çıkması ve ani ay doğması, mahkeme kartı var açıkçası ve tılsım kraliçesi geldi. Bir konuda kendinizi mahkeme edebilirsiniz yengeç burçları. Çünkü hayatınıza giden, hayatınıza paldır küldür hava grubu bir insan dalabilir. Yani hayatınızdan çıkan bir insanın tekrar hayatınıza girmesi var. Hava grubu olabilir bu insan. Ama aniden ve dımdızlakta gelecek gibi gözüküyor Kupa Kılıç Şövalyesi. Maddi konuda güzel haberler alıyorsunuz. Ee, özellikle yengeç burcu kadını, e, yükseleni yengeç olanlar siz de dinleyebilirsiniz. Ay kartı geldi. E, gizli duygular, gizli olayların açığa çıkması ve aneye ay doğması, kısmetin gelmesi var. Mahkemelik durumlarınız olabilir ya da kendi duygularınızı kendi içinizde mahkeme edebilirsiniz. Tılsım kraliçesi var. E, toprak grubu bir insan çok üzgün. Açıkçası bununla ilgili adil ve hakkaniyetli bir karar verebilirsiniz yengeç burçları. Ee, böyle gözüküyor ve geleceği düşünüyorsunuz. Önünüz geleceğine yönelik e, maddi konuları ve ayağınız yere sağlam basıyor. Eğer bekarsanız e, ki burada değnek dörtlüsü geldi. Düğün yapma, evlenme, e, tekrar ilişkiyi düzeltme, içsel dönüşümle karşıdaki insana gitme var. Burada hayal kırıklığı, bir ihanet görmüş olabilirsiniz yengeç burçları. Özellikle yengeç kadını çok üzgünsünüz. Ee, belki de e, rakiplerinizden de darbe yediniz ama Aziz kartı geldi. Kazanan siz olacaksınız. Zafer sizin. Maddi manevi zafer sizin gözüküyor e, burada. Ve kılıç üçlüsü ters geldi. Bu da e, bu ihanetin uzun sürmeyeceği ve aslında e, yanlış anlaşılmalar olduğunu da anlayabilirsiniz.
<clears throat> Ermiş kartı var e, ve tılsım kralı var. Maddi e, durumu iyi bir insandan güzel bir teklif ve içinize kapanıp meditasyon yaparak iç sesinizi dinlemeniz gerekiyor. Değnek dokuzlusu var. Çok üzgün bir insanın kararlı bir şekilde hayatınıza girmesi ve güzel bir ilerleme sizi bekliyor yengeç erkeği. Ve anlaşmazlığın, uyuşmazlığın olumlu sonucu var. Küs olduklarınızla barışabilirsiniz. Değnek kralı maddi durumu iyi bir insandan güzel bir destek ve evlilik, aile, çocuklarla ilgili durumlarla ilgilenebilirsiniz. Böyle durumlar gözüküyor ve mutlu mesut bir Ekim ayı görünüyor size. Neşeli bir insanı hayatınıza alabilirsiniz ve yengeç erkeği ya da yengeç kadını. Ekim ayı sizin için değer ve bolluk bereket ayı oluyor. Ee, güzel şeyler yaşayacaksınız Ekim ayında. Ee, evlatlarınızla ilgilendiğiniz, eğer anne babaysanız, yeni evliyseniz çocuk sahibi olabilirsiniz. Eğer nişan, e, yeni tanıştıysanız, sevgiliyseniz evlenmeye karar verebilirsiniz. Aile kurmak, yuva kurmak, çocuklarla ilgili kararlar var evliler için. Ee, bakalım işaret kartlarınız ne diyecek? Bir de onlara bakalım Yengeç Burcu. Maddi fırsatlar da ayağınıza geliyor. Her şey ayağınıza geliyor. Güzel fırsatlar var. Ee, ve ben böyle şeyleri çok seviyorum açıkçası. Mutluluk gördüm sizde de. Bu da atladı. Bunu da alalım bakalım. Bu sefer de Rumilerden fazla geldi Yengeç Burcu'na. Güncel enerjisini e, ve ay kartımızı da çektik mi muhteşem oluyor. Bunu almadan bunu da alalım artık. Fırladı çünkü. Oo, iki tane gelmiş. Hiç e, böyle yapalım hemen. İşaret kartımızı da seçiyorum. Aynı şeyler. Evet. Ve açıyorum kartlarımızı. Bakalım neler var. Joy var. Neşe, sevinç, keyif, mutluluk, mutlu olma var. Yengeç Burcu ve e, Michael, Angel of Vengeance var. İntikam meleği, intikam almayı istemek var açıkçası. Bunu isteyebilirsiniz bazılarınız. Ama tabii ki yapmıyorsunuz. İçinizden böyle geçirebilirsiniz. İşlerinizin umduğun gibi sonuçlanmadığı bir durumdaki olumlu yönleri görmediğiniz için ve geçmişte yapılan hataları unutmuyorsunuz yengeç burçları.
Ee, kılıçların e, dörtlüsü geldi. İlahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır diyor. Kendinizi meditasyon yaparak iyileştirmeniz gere- e, gerekiyor. Kadehlerin dörtlüsü geldi. E, duygusal olarak kalbiniz acıyabilir. Yürek acısı gibi acı yoktur diyor açıkçası burada. E, belki de ayrıldığınız için acı çekebilirsiniz sevdiğinizden. Ekim ayı için e, böyle gözüküyor. Ama bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel. Kendinize güvenecek, kendinizi yenileyeceksiniz ve e, asla ve asla üzüntüye izin vermeyeceksiniz. Evet, kalbiniz kırılabilir, sevdiğinizden ayrılmış olanlarınız olabilir. Ama dediğim gibi tekrar barışabilirsiniz de açıkçası. Burada değneklerin dörtlüsü geldi. Toprak güvenine sadıktır. İhanete uğradığınızı düşünüp gereksiz yere üzülebilirsiniz. Dünya kartı geldi. Mutluluk, neşe, bolluk, bereket kartı, barış kartı aynı zamanda. Ee, bu enerjidesiniz açıkçası. Harekete geçme zamanı diyor ay kartları ee, ve e, her şeyi yeniden değerlendirin. Finans ve kariyer, finansal konular şu anda hayatınızda bir faktör diyor sizin için yengeç burçları. Ağır başlı enerjinizi başkalarına uzatın. Flört geldi. Ee, enerjilerinizi paylaşın diyor. Temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin. Büyücü kadın geldi. Her istediğinizi elde edeceksiniz. Arınma var. Vücudunu ve bedenini temizleyecek bir arındırmanın ve meditasyonun zamanı diyor kartlar. İlişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunların içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlarından üstün olan aşkına güven şimdi. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sevgi çıkar ilişkimden diyorsunuz. Kış dokuzlusu geldi. Yersiz korku, en kötü senaryolara odaklanmak, endişenin problemle orantısız büyümesine izin vermek. Kış dokuzlusu geldi. Anka kuşu ve dönüşüm kartı var işaret kartında. Yanıp kül olduğun ve acı iyiliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaratana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor dedi işaret kartı. Ve melek kartına bakalım. Çok yapışmıştı birbirine. Ee, gerçekten çok büyük bir enerjiniz var burada. Başardın kartı geldi. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar diyor. Zirveye yükseleceksiniz. Ve kupa onlusu geldi. Sevdiğiniz size sonuna kadar sadık olabilir ve sadık dostlarınız olabilir. Siz yanılmış olabilirsiniz. Çok dikkatli olun. Ee, siz sevginize sadık kalın ee, ve e, mutluluk sizin olacak diyor. Dostlarınızdan bereket alacaksınız. Yusuf peygamber geldi.
Bu falın öncesi gam, elem, perişanlık diyor. Ama sonrasında ise iyidir. Müjde, devlet, nimet, yücelik, ululuk kapıları yüzünüze açılmış yengeç burçları. Düşmanlarınız çaresiz bir şekilde gezinecekler. Açıkçası e, sefer, ortaklık, alım satım, nikah, taşınmak, mevki sahipleriyle görüşmek senin için çok hayırlı. İşlem çözmek, e, işlerle ilgili problemleri çözmek çok uğurlu. E, layıkı odur ki e, dualarını eksik etmeyip hayırlar ve iyilikler yapasın ki diyor dileğine kavuşasın. Yani dilek kapılarınız açılmış yengeç burçları. Size de mutluluklar diliyorum. Kısmetli bir fal oldu. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın. Öpücüklerimle kalın. Sizi seviyorum yengeçler.